Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun tanıtımlarının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir oyundayız. Aslında ben bu oyun tanıtımlarını ne için yaptım? Tek bölümlük oyunlar işte bunlar. Şimdi bu oyunumuz adı Slender. Slender oynayacağız. Bir dakika, video bin F P S. bin. Şu anda bin F P S'de video çekiyorum. Var ya. altmış olması gerekmiyor muydu en fazla bunun ya? Vay. F P S uçtu. Hadi. Slender. Evet, anladık. Korku oyunu bu. Evet, onu da biliyoruz. Oyunda koşamıyoruz. Ben bir baktım, tek fenerimiz var, yürüyeceğiz. Hadi bu hız, sol hız. Böyle. Bir dakika. Fenerle böyle yakınlaştırma, uzaklaştırma da vardı. Nasıldı o? Fare topuyla adı. Allah Allah. E, patikayı takip edelim. Bence öyle bir şey çıkar. Işığı aç, ışığı aç. Hız bu. Biz ne arayacağız şimdi? Bir ev, bir ev falan bulmamız lazım. Hız bu arkadaşlar ya. Daha fazla hız yok. Bir şey mi geliyor? Bir dakika, bir şey var. Ben korkarım. Oraya gideceğim. Çünkü karanlık yol. Yok, burası da iyiymiş ama buraya gideceğim. Bir dakika, ayak sesi. Benim ayaklarım yok mu? Oo. <gasps> Oyundan çıktım. Çıktım mı? Hayır, start game. Çıkmadım değil mi? Bak Allah. Yeniden başlıyoruz. sekiz tane page sayfa bulacakmışız. Ben şu aradan dalıyorum, bir dakika. Ee, burayı takip etsek de olur. Bir şey olmaz herhalde. Şuraya doğru gidelim. Ha, biraz yüksek sesle konuşayım, sonra videoda sorun oluyor. Ha, şöyle tamam. T bir F P S çeken oyun şu anda yirmi ikiye düştü. Nedense o. Biri geliyor. Eğil çömel. O tuşlar yok mu bunda? Mezar taşı gibi geldi. O tuşuruz da. Ha.
Burada dümdüz yol. Ne güzel. Aslında ben hiç korkmam böyle oyunlardan ya. İyi. Allah'ım. Bu ne? Oha, bu ne? Maşallah dikmişler buraya. <gasps> Paggy'yi buldum. Nasıl alıyoruz? Aldım. bire sekiz. Bir dakika, bir şey var. <gasps> Kapı yok mu bunda kapı? Kapısı yok mu? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah. Allah, gidiyoruz. Yürü. Ah. Bir canavar falan çıkmayacak galiba. Buradan da sığabiliyorsak neyiz biz anlayamadım. Yolu takip etmeyeceğim. Ben patikadan böyle gitmek, gitmek istemiyorum ben buradan mesela. Ben ormandan gideceğim. Çünkü ormanda hep bir şeyler buluyorum. Ya da patikayı takip edelim. O da iyi bir şey. Seçenek. Buradan gidelim işte. Şimdi sol mu sağ mı? Yok, tek yolmuş zaten. Dur. Evet. E, sıkıcı olmadı mı bu ya? Bayağı sıkıcı oldu. Ay şu ayak sesi de çok sinirimi bozdu ya. Artık siz bilgisayarınızın ekran parlaklığını biraz açın. Çünkü anca görünüyor. Bir şey mi var orada? Ha bu. Bunlar kızıl kayalar. O o. Oho. Aa, burada bir şey var. Bu ne? Ayakları var. Ayakları var. Neredesin? Ayakları var. Ayakları var ama. Kutsal bir şey bu ya. Tapınak gibi. Ve şu tak tak sesler de korkutuyor beni. Bu ne?
Beni en korkutan şey şu bence. Burada ayak var. Değil mi? Bakayım. <gasps> Daha da korktum. Ayaklar gitmiş. Bu ne? Orada bir şey mi var? Yok, oraya gitmem. Buradan devam et. Bu ne ya? Eee ne biçim bir yer burası? Heh. Bu ne? Yok. Şimdi burada bitiyor yer. Dön. Yok, orada devam ediyor, hayır. Bir şey oluyor. Aa! Çok güzel. O neydi? <laughs> Bir dakika, o neydi? Öldüm mü? Ha, o adam Slender. Slender çıktı, öldüm. Tamam. Slender çıktı. Kalbime iniyorlar o ses, Slender çıktı, öldük. İşte öyle. Yine girelim bir bakalım. Hadi. Slender çıktı işte, işte öyle kapamadık. Çık, çıkıp kapadık. Hatta bence bu kadar yeter. Daha da uğraşmayalım. Ben izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Bye. Bir dakika. Bye. Yok. Bye. Bir dakika, şunu çık.